Karadağ'ın UNESCO koruması altındaki Kotor şehrinde yatırım ve huzurun adresi. Kotor Körfezi'nin kalbinde, denize sıfır Akdeniz tarzı villa size hem yaşam hem de kazanç fırsatı sunuyor. UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan bu özel konum, doğa ve tarihin lüksle buluştuğu nadir yerlerden biri. Tarihi ve prestijli konum, Kotor'un eşsiz atmosferinde, huzur ve büyüleyici doğa ile iç içe bir yaşam. Akdeniz mimarisi, şık ahşap dokunuşlar, ferah iç mekanlar ve modern detaylarla zamansız bir tasarım. Denize sıfır ve özel iskelesiyle ayrıcalık, denizle her an bağlantı kurma imkanı. Büyük taş teras, gün doğumunu ve batımını izleyerek sonsuz huzur bulacağınız alan. Bu villa sadece yaşamak için değil, aynı zamanda bir yatırım aracı olarak da eşsiz bir fırsat. Kotor gibi prestijli bir bölgede yüksek kira getirisi sağlama imkanı. Villayı kiraya vererek, başkalarına bu özel mekanda unutulmaz tatiller yaşatma fırsatı sunabilirsiniz. Kendiniz burada geçirdiğiniz muhteşem zamanların yanı sıra, gelir elde ederek yatırımınızın keyfini çıkarabilirsiniz. Hayatınıza değer katacak bir yatırım yapın. Detaylar ve fiyat bilgisi için iletişime geçin.